Sevcan?
Sinan. Sinan. Özlü. Kim arayacağım bilemedim. Çok korktum.
Sevcan ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor?
Bizi burada nasıl buldu bilmiyorum.
Alican? Alican iyi mi?
Allah'tan abim geldiğinde komşudaydı, içeride şimdi.
Alican?
Baba.
Sinan. Önce para istedi. Yok dedim. Dinlemedi. Bütün evi talan etti. <laughs> Dedi ki nereye sakladın parayı dedi. <laughs> Sonra da bana vurmaya başladı.
Sevcan. Sevcan çocuğun yanında ağlama, tamam. Anladım.
Sinan gene geleceğim dedi. O parayı bana bulacaksın dedi Sinan.
Baba ben çok korktum.
Tamam yok bir şey, yok bir şey.
Çocuğuma bir şey yapacak diye korkuyorum ben. Yoksa zaten alışırım abi dayağına.
Sevcan, hazırlan gidiyoruz hadi.
Nereye gideceğiz Sinan? Nereye gideceğiz? Bizim kimsemiz yok ki.
Tamam, bir süre bende kalırsınız. Ondan sonra da bir eve bakarız size, tamam mı? İzinizi kaybettiririz.
Yok. Yok, rahatsız etme.
Sevcan, bunu tartışmayacağım seninle. Hadi birkaç parça eşya al, hadi. Hadi. Şişt babacığım, tamam. Tamam, ben buradayım. Ha? Tamam. Ağlama. Tamam. Korkma. Tamam. Şşş.
Geliyoruz, inandı.
Ateşle oynuyoruz. Abin duyarsa canımıza okuyacak.
Aman anne, duymaz. Ayrıca sorumluluk bende. Abim duyarsa annemin haberi yoktu derim.
Bak abarttık, ben sana söyleyeyim.
Merak etme anneciğim, planımız tıkır tıkır işliyor. Ben şimdi gidip şu küçük cadıya biraz kabak tatlısı götüreceğim.
Tamam Özgürcüğüm, ben çıkardım Nisan'ı yukarı. Sen de git, taksi beklemesin, sonra gelirim tamam. Hadi.
Bakayım nerede acaba bu anahtar ha? Arıyorum ama bulamıyorum. Burada değil, buraya koymamışım.
Ha, siz mi geldiniz? Kamyon geldi mi kamyon? He? Kamyon.
Ne kamyon teyze?
Aman Zeynep sen de hala alışamadın anneanneye ya. Kim bilir hangi tarihte.
Ah! Ah! Anneanne ne yaptın?
Ay. Ha, bu evin hali ne böyle ya?
Anneanne bütün evi tek başına mı böyle koliledin ha?
Yo yo, hepsini değil. Ufak tefeği ben toparladım ama kapıcıdan yardım istedim. Şimdi hamalları çağırmaya gitti. E biz taşınıyoruz.
Ay anneanne ya, ne taşınması, nereden çıkardın sen onu ya?
E taşınıyoruz ya, ben kutuyu gördüm.
Ne kutusundan bahsediyor?
Ay ben anladım ya. Sabah ben malum kişinin bana aldığı hediyeleri böyle kolye koyuyordum. Onu gördü. O sırada taşınacağız mı dedi. Ben de öyle ha dedim, geçiştirdim. Orada kalmış işte. Of.
Yani bu kadar kolyeyi nereden buldu bu teyze peki?
Benim balkonda vardı.
Neyse ya, sıkma canını. Açar yerleştiririz hemen ha. Hadi. Ay, ben açarım.
Merhaba canım. Bak size ne getirdim Nisan'cığım sever. Aa, siz taşınıyor musunuz? Aa, ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? E tabii canım haklı. Hem aynı iş yerinde hem aynı apartmanda olmaz yani. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Haklısın yani.
Taşınmıyor canım, taşınmıyor. Yani teyze yanlış anlamış. Hatta biz de kolyeleri açıyorduk şimdi.
Ha, ay. Aman neyse rahatladım. Sevgili arkadaşımı kaybetmiyorum yani.
Sen yeni kiracı mısın kızım? Evi gezmeye mi geldin? Ben gel gezdireyim seni şöyle hadi.
Yok teyzeciğim, ben Nisan'ın arkadaşıyım.
He?
Her şey beni buluyor ya. Her şey beni buluyor.
Tamam ne yapıyoruz o zaman? El birliğiyle toparlayalım her şeyi yerleştirelim. Ben çiçekleri yerleştireyim mesela. Bakayım. Bu da bu güneşi alır gibi bence.
Her şeyi de böyle sarmış sarmalamış ya.
Aa! Yok artık çüş!
Ne oluyor ya?
Ay yok yok yok. Nisan ben senin bunu görmene müsaade edemem. Bir gelme yaklaşma pencereye. Yok yok ne olursun yapma yapma.
Sinan, hakkını nasıl ödeyeceğiz hiç bilmiyorum. Sana da çok yük olduk.
Sevcan bunları boş ver şimdi. Sen Alican'a dikkat et. O üzülmesin bana yeter.
Sağ ol. İyi ki varsın.
Hadi.
Yani ben inanamıyorum. Hastaneye getirdin anladık. Bir de eve niye getiriyorsun bu kızın gözünün içine iyicene sokuyorsun ya.
Nisan.
Bırak anneanne bırak. Sen en doğrusunu düşünmüşsün. Taşınıyoruz.
Tamam.
Değil mi? Madde 7'yi hatırlayalım.
Nisan'cığım sen ne taşınmasından bahsediyorsun? Saçmalama ya.
Yok Zeynep ya. En iyisi taşınmak. Ben yarın sabah ilk iş yeni bir ev bakacağım.
Ay tabii yani. Erkek değil mi bunların hepsi aynı. İnsanı delirtir bunlar ya. Bu kıza yapılacak iş mi bu ya? Yazık değil mi yahu?
Tamam Melek ya. Sen de yangına körükle gitme Allah aşkına. Allah Allah ya.
Ay neyse neyse sen ona bak da. Ben de gideyim anneme bakayım. Şimdi bu kadını görünce iyicene derlenir.
Ay. Ağla arkadaşım ya. Ağla yani dök içini, dök rahatla, bağır çağır. Ya seni ne rahatlatacaksa yap onu.
Çok canım yanıyor Zeynep ya.
Geçecek hayatım ya. Geçecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.